İkincisi, bir insanın gündüz hayatı, irşat hayatıyla gece hayatı arasında çok sıkı irtibat vardır. Aklımdan geçiyor ki arkadaşlar her sene bir kere söylüyoruz burada da. Kalkın şu teheccüdü burada cemaatle kılın Allah rızası için. Her ay la hiç olmazsa bir kere, gücünüz yetiyorsa her hafta bir kere bir tesbih namazı kılın. Bir Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber deyin yani. 300 defa deyin. Şimdi biz eğer Rabbani isek, öyle bakıyoruz, Kutsiler ordusu isek şayet alemden farklı olmamız lazım. Allah'la irtibatımızın kavi olması lazım. Bir ibadet derinliğimiz olması lazım ki Cenab-ı Hak bir taraftan duygularımıza, düşüncelerimize enginlik versin, bir taraftan sözlerimize bereket versin, bir taraftan da bize başkaları üzerinde müessiriyet ihsan etsin. Bu kınama, yadırgama, arkadaşları tevbih etme manasına değil. Fakat zannediyorum bu gece teheccüde kalkmayanlar parmak kaldırsın desem bazıları utanacaklar biraz. İnsanın gece hayatı karanlık olunca, berzaha karşı bu kadar kapalı olunca berzahtakilere bir şey anlatması mümkün değil. Sizin anlattığınız insana berzah yaşıyorlar. Siz de berzaha kapalısınız. Gece namazları berzahın kapısını açar. 9. sözde ısrarla üzerinde duruluyor. Hadis-i şeriflerde var. Değişik mahfillerde dünya kadar bu mesele üzerinde durulmuştur. Allah Resulü buyuruyor ki İbni Ömer ne güzel insandır ama keşke geceleri ihya etse diyor. Demek ki o zaman güzel olunamıyor yani. Siz başkalarını ihya mesajı sunuyorsunuz. Gelin ihya olun, icabet edin ihya olun diyorsunuz. Dönüp bize demezler mi? Evvela siz bir ihya olun da görelim. Bu açıdan ibadetü taat evvela yani bizi kıskıvrak pençesine alan ibadetü taat zaafıdır. Rabbimizle münasebet zaafıdır. Şimdi şayet biz gecesiz gündüzsüz ibadetü taat zaafıyla birilerine bir şey anlatıyorsak aynı kerteye gelmişiz demektir. Kanaat-ı aczanemce beslenme adına bu da çok önemli. Bu olmayınca o metafizik gerilimin gevşemesi kaçınılmaz olacaktır. Ve bir kısım çevrenin yozlaştırıcılığına karşı mukavemet etmemiz imkansız olacaktır. Yani her gün hayata bir yönüyle o gece hesabımızı yapmış, yüreğimiz hoplamış, belki gözlerimiz dolmuş, sabah öyle çıkmışız. Hizmet etmemiz gayet normaldir yani. Hatta kendimizi itilme içinde buluruz, hizmetin içine. Fakat bu kadar kalp zaafıyla, bu kadar ruh zaafıyla öyle uzun süre hizmette devam etmek ve bir kısım şeylere karşı karşı koymak, mukavemet etmek çok zordur kanaat-ı acizanemce.